Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videoya geçmeden önce Hançer'in Beyza'ya olan tavırlarına çok sevindim diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Hançer yavaş yavaş daha akıllı hala geliyor. Beyza'nın gerçek yüzünü gördükten sonra şimdi onun yalanlarına kanmayan tek kişi şimdilik Hançer olacak. Şimdi ise sıra Cihan'da. Cihan gerçekten aptal gibi davranıyor, gerçeği göremiyor ve hiçbir şeyi sorgulamıyor. Bir insan hamile bir kadını hiç doktora götürmez mi? Benim gibi düşünenler fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beyza'yı doktora götürürseydi her şey gün yüzüne çıkardı. İşte o zaman Mukadder'in de gerçek yüzü ortaya çıkacaktı. Beyza konaktan atıldığında onların tüm yüzlerini görmek istiyorum. Cihan, lütfen kendine gel. Gerekeni yapın ve bir pişmanlık yaşamadan önce kötü kadının gerçek yüzünü görmen lazım. Cihan'a lütfen yorumlar kısmında kızgın olduğumuzu yazalım arkadaşlar ve bu şekilde senaristlerimize fikirlerimizi belirtmiş olalım. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.